Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Şu tarafa geç. Kanalıma hoş geldiniz. Canlar sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar, ben çok yorgunum. <laughs> Bahçedeyim değerli takipçilerim. Annemin domates stillerini diktim. Şimdi de şöyle biber karıkları yapıyorum. Aşağıya 9 karık yaptıydım canlar. Oraya domates ekeceğim, dikeceğim. Buraya da biber stilleyeceğim. Oh, Nazmiye! Nazmiye! Buldun mu beni? <laughs> Nazmiye de beni almaya geldi arkadaşlar. Daha işim bitmedi ama harman yerine gideceğiz. O yüzden bura yine yarım kalacak. Bugün Medine'ye getirmedim arkadaşlar. Dersine çalışacakmış. Pazartesi biliyorsunuz seçim dolayısıyla okullar tatil. Ayhan Azat'ı da ona koydum. Sabahleyin erken kalktım. Kaldır kızım biraz kamerayı. Sabahleyin erkenden kalktım canlar. Peyniri dolaba koydum. O peynirler de çölmeye basılacak. Çölmek miydi kız Melisa onun adı?
Ben de unuttum.
<laughs> Onu basacağım arkadaşlar. Balkona çıkardım. İçine de suyu doldurdum değerli canlarım. Ben gidene kadar suyla biraz dursun. Eve gidince güzelce yıkayayım.
Onu alıp işte şeye gidecek Osmanlıların oraya.
Ondan sonra çölmeye basayım. Ne oldu Nazmiye?
Gördüğün gibi ne oluyor?
Gitmedin mi hiç o tarafa?
Yok.
İyi tamam.
Pazara gitmedim, ebemgile de gitmedim. Seni sene maya aldım bir.
Maya vardı, niye aldın?
Ne bileyim olsun ya.
Şuralarda arkadaşlar inanın vallahi taş gibi.
O inciden Daha ince canım da var
İçinden motor geçmiş. Olduğu yere oturmuş.
Değil. Onu ben de pazara gelip alıyordum, biri almadı.
Her şeyi dikmeyle bitmiyor. Aynı çocuk bakımı gibi bakım istiyor buralar. Hı.
İyi mi?
Annemin stilini diktim.
Şey çözülmüş de bahçe onda iyi çözülmemiş de geri
Şöyle çekelim mi?
Patates, soğan, kara tohum,
soğan. Gitmiş o da.
Şu taraf hep benim şey Nazmiye, o taraf annemin.
Bir tane de alapaklı.
Sen orada ne yapıyorsun ya?
Ben bu sene iş kadınıyım.
Bu sene değil miydi?
Geçen sene de öyleydi gerçi. Hadi gidelim o zaman. Burada iki çeşit kabak çekirdeği var arkadaşlar. Şöyle iyilerini seçtim ben değerli takipçilerim. Getirelim Elisa. Bir sarı bir beyaz olanını. Bu sene bir tohumuna bakayım. Hangisi güzel olursa yeni seneye de bunun tohumunu alırım.
Avar ekmeden ot çöp çıkmış arkadaşlar. Bir görseniz her taraf ot. Şöyle 5-6 tane atıyorum canlar. Çünkü burada karga çok. Karga götürüp gidiyor arkadaşlar. Melisa korkuluk dikti de yine de geliyorlar.
Korkuluğumu da götürmüş gitmiş.
Kim?
Karga.
Çekirdeği ondan sonra aşağı ektiğim kabak çekirdeğini falan asılıp asılıp götürüyor ibiğinin ucuyla. İnşallah çıkar değerli takipçilerim. Geçenki kabak çekirdeği ektiğimde bunu unutmuştum arkadaşlar. 3 sıra koydum yukarıdan. Bunlar da bal kabağı. Ben bal kabağı tatlısını falan çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Üzerinde şöyle kesekleri alayım canlar. Kesektek gelirse çıkmaz. Yaş toprağa ekiyorum çabuk çıksın diye. Diğerleri hep çıkmış arkadaşlar. Bir hafta olmadan çıktı. Yağmur yağdı ya biz ektikten sonra. Bir de şöyle şundan atayım. Git Melisa. Eben de şöyle dikiyor.
Onunla kim uğraşacak?
Aynen diksen de çiğ diyor, bitiyor zaten. Atsan da bitiyor. Toprağa ne atarsan biter arkadaşlar.
Abilerim, ablalarım çekirdeğimiz de çıkmış. Kocaman olmuş.
Sinekler çıktı yine. Arkadaşlar şöyle Adana stili vardı değerli takipçilerim. Şu ilk sıraya bunu dikeyim. Salatalığımın üstünde bir sıra vardı, sert bir yer. Onu dikeyim şuraya. Annem yukarıdan su açtı geldi. Yoğuruyu ayıtladım arkadaşlar. Zor ayıtladım. Bir görseniz. Taşı falan zor kaldırdım. Vallahi tereyin suyun içinde kaldım.
Sabahın soğuğunda suya da girdik. İyice alımımızı alırız bugün herhalde.
Ebe su getirdin mi?
Sen şunu niye dikmedin ya?
Diksene.
Ben bir buraya diktim mi yeter. Kargalar nasıl ötüşüyor bakalım Elsa.
Korkuluğumdan korkmuyorlar.
İnşallah tutar arkadaşlar. Çok sert burası. Kürek ne zor geçti vallahi. Getirmelisin şöyle yakından bir çek anneciğim.
Caviden suyu kim kesti? Su açtıydım geri kestiler.
Geçen sene iyi su vardı arkadaşlar da bu sene su sıkıntısı vardı yiyorlar. <clears throat> Geçen sene hemen benim bahçe suyun altındaydı. Çabukça suluyordum. Bunda biraz aşağıda tarla. Yukarıdan kesiyorlar gidiyorlar.
Gayrı burada oyun oynayacak. Bir aşağı bir yukarı suyun için.
Çok kavga ederik suyun için burada biz.
Kiminle kavga edeceğim? Köylüyle uğraşmayla dünya baş olur mu?
Sucularına.
Su bulursam sularım, bulamazsam kor giderim. Sonra gelirim.
Üstümden keserlerse ne yapayım?
Sonra gelirim kessinler.
Ya üstümden su kestireceğim. Su hakkı bendeyse hiç kestiremem. Herkes sırasını bekleyecek. Ben de sıramı bekliyorum. Bunu bir sıra dikeyim arkadaşlar da. Ben de perşembe günü alayım. Stilimi. Ben de şu tarafa dikeceğim. Gösterelim Elsa. Şu otlu yeri göster. Daha oranın yeri yapılacak.
Annemin.
Biber. Anneme dikiyor bu stili. Anneme stil. Annem bugün almış. Onun ayakları sızlıyor yazık. Sen suya girme dedim. Ben dikeyim dedim.
Buralar niye böyle oldu ki? Suyu bir kesiyorlar, bir açıyorlar arkadaşlar. Vallahi bu sene çok oyun oynarız biz burada. Evde çilli soğanlar vardı değerli takipçilerim. Bunları şöyle sokayım da yeşersinler. Yarısını evdeki saksıya diktim. Bunları da buraya getirdim. Buraya ben pırasa dikeceğim arkadaşlar. Pırasa stili. Onun için şey ettim, hazırladım. Şöyle şu kenarlara dikeyim canlar da. Kışın kısır yaparız. Salata yaparız. Ay.
Kışın kısır.
Aman kışın demişsin, yazın. İşe daldım. Ne diyeceğimi de şaşırdım. Aklım suya gitti. Şöyle çekme Melisa. Şöyle soğanlarımızı diktim değerli takipçilerim. Suyu kestiler. Buraya sulayacaktım ben. Suyu kesince yarım kaldı. Annemin stillerini diktim. Annem yukarıya gidiyor geri su açmaya. Size şöyle stillerimizi de bir göstereyim. Ay ayağım. Ayağıma da kestek battı. Öyle yapma Melisa. Annem şuraya bamya ektiydi arkadaşlar. Bir kere ben de bamyayı ne yapacağım dedim. Burayı billeyelim de biber ekelim dedim. Geri burayı billeyip biber ekeceğiz. Dikeceğiz yani. Şurada annemin stili değerli takipçilerim. Domates stili. Melisa öyle yapma. Yapma, ben suyu açsın da şey edelim. Sulayalım burayı.
Ay anne.
O yılan değil, gel.
Bu ne anne o zaman?
Burayı sabahleyin çok zor açtım arkadaşlar. Bir görseniz taşları üst üstüne koymuşlar. Terin suyun içinde kaldım inanın.
Hı.
Arkadaşlar ben harmana gitmeden önce değerli takipçilerim şöyle hamur yoğuracağım.
Döktük ya, döktük.
Gelince bazlama yapacağız Nazmiye'ye. Yazık, onun elini bıçak kesmiş, hamuru yoğuramamış, bana bir yoğur dedi. Şöyle iki avuç unumuzu atalım değerli takipçilerim. <clears throat> Şurada iki avuç maya koydum canlar. Şöyle suyla ıslattım, ılık suyla. Birazcık da şeker kattım. Şeker hamuru özleştirir. Güzel olur yani. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. <clears throat> Biraz acele ediyorum arkadaşlar. Çünkü harmana yetişeceğim. Ayağıma da diken batmış Nazmiye şeyde, tarlada.
Çıkman gelmedi.
Kim?
Çıkman gelecek koyunu götürmeye, koyunun kuzu değil.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyeyim değerli takipçilerim.
Gelsin koyunu. Koyunun kuzuyu da.
Melisa biraz uzaktan çekiyor iyice.
Gelir oğlum.
Ne?
Oğlum gelir.
Hamurumuzu yoğurayım. Allah izin verirse arkadaşlar gelince de bazlamamızı yapalım. Evden peynir getirdim arkadaşlar, börek yapalım diye. Ispanak getirdik.
Mesela kuzular bu arada onlar da süte.
Bismillahirrahmanirrahim. Nazmiye şu suyu dök hele gel.
Altı büyük kuzular oluyor.
İleğinden kaldır bir. Kaldır ileğinden kaldır da bana hep şey un. Dök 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 dök. Tamam çek. Ne yok? Biz harmandan gelene kadar arkadaşlar bunun da üstünü örteyim. Mayası gelsin. Çoban karısı yazdık. Bir diğer dök hele Nazmiye. Şu tarafa dök. Şuraya hep un dök hele. Dök dök dök, hepsini dök onun. Tamam. Hamurun mayası da elimde geldi arkadaşlar. Gördünüz mü değerli takipçilerim? Hamurumu güzelce yoğurdum arkadaşlar. Yaklaşık bir saate gelir bu. Leğen biraz küçük oldu ama arkadaşlar ne yapayım, başka leğenim olmuş, ben de buna yoğurdum. Kapat Melisa kapağını. Şunda mı? Biz harman yerine geldik değerli takipçilerim. Hamur yoğurduğumuzdan dolayı bugün erken geldik biz canlar. Sahip hemen gideceğiz eve. Koyunlarımız da daha yeni yeni geliyor. Daha hiç kimse gelmemiş.
Yok mu Melisa? Buldun mu? Sen de şaşırdın da koyundan mı özür diliyorsun Melisa? Arkadaşlar iki tane koyun sağdım değerli takipçilerim. Dün borç verdiydim. Bidonumun diğerini getirmediler.
Osman! Gel şuraya getir annem gel.
Bu kaç numara Melisa?
9, 2, 3, 5.
Kaç oldu bundan? 5 mi 4 mü?
4.
Bugün hava serin arkadaşlar. Koyunlar güzel duruyor. Her zaman bir görseniz oradan oraya oradan oraya hiç durmuyorlar da. Dur. Dur az kaldı dur. Dur. İyi ki de duruyor dedik. Nazar ettik hayvana. Dur. Melisa şunu tut. Arkadaşlar şunun tatlılığına bir bakın hele canlar. Nasıl da güzelmiş.
<laughs> Yaradı, yaradı.
Vallahi Allah nasıl da yaratıyor. İyi. Ya.
Ha.
Yazık.
Alalı bulalı siyah beyaz.
Dur dur arkadaş dur.
Aynen öyle. Dur kızım dur.
Ha.
Hadi git bakayım bir. Git de ben şu sütü bir çekeyim.
Bak. Onun babası herhalde siyah. Orada bir tane koç var.
Ne bileyim valla.
Şeyin, Hüseyin'in.
Bu şeyinmiş. Hacı abinmiş.
Hüseyin'in koçtan alma diyorum. Hacı'nın olabilir.
He.
Arkadaş orada iyice kara koy, bir kuyruğa bak hele.
Ha.
Hadi bir şey geldi mi? Hadi diyor.
Ben koyunları hep sağdım. Bitirdim arkadaşlar. Bir mi kaldı ne?
Siz var mı sen Ayşe?
Yo şu tarafta süzüyor. Şefka'ya biliyorum ya.
Ne zaman geldin, ne zaman sığdın kız? Ha, şeyle geldin ya sen.
Buradan erken geldi.
He, biz erken geldik. Bir de hamur yoğurduk ya Nazmiye'ye.
Nazmiye.
Bugün erken geldik.
<laughs>
İkisi de iki kaldı.
Bırak arkadaş, daha 4 tane var bırak.
İki de şeyden var.
Gel bakayım gel gel.
Dur.
Melisa çek hele. <laughs>
<laughs> Ha bu kulaklara bak, kulaklara, şunun kulaklarına bak, kulaklarına. He, hani senin anan? Anan nerede?
Onun annesini herhalde bulamadılar.
He, bulamadılar mı?
Annesini sağmadık.
Şey arıyordu. Ramazan arayıp duruyordu.
He, haydi. Anasını emsin bu ya değilse ölür.
Ölmez gayrı ayağa kalkmış.
Ayrı kalınca ne öyle?
Piş kişi.
Orada etmeyin. Şöyle sür bu tarafa. Ucunu almış gidiyor sür. Ayakkabımın bağısı da çözüldü.
Anne, küçük kızı kalkıyorlar.
Gel gel gel. Arkadaşlar biz koyunlarımızı sağdık değil takipçilerim.
Yağmur.
Ben kubaşığıma verdim bugünkü sütümü. Şöyle 7-8 bidon biriktiriyorum.
Kız Yağmur gel hele. Gel bir.
Ondan sonra toplu alıp peynir yapıyorum. Yarın da başkasına vereceğim. Bir güne kendim götürüp peynir yapacağım yine. Bakalım belki tereyağı yaparım. Belki de peynir yaparım.
Beni bakar oldu.
Bugünkü videomuz da böyle olsun. İnşallah Allah izin verirse yarınki vlogumuzda görüşürüz.
Bugün güne kız bu.
Şunu sağ.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bak hele.
Sağlığınıza dikkat edin.
Hem bak hem sen, tamam mı?
Bol bol desteklerinizi bekliyorum değerli takipçilerim. Bir tane yorum yapıp çıkmayın.
Hem bak hem sen.
En az 5-6 tane yorum yapalım ki keşfete düşelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin.
Lan eliye bak ya seni kim?